Zaman genleşmesi yıllar boyunca birçok kez deneysel olarak sınanmış. Çok hassas atomik saatler kullanarak bir jet uçağının içindeki zamanın ne oranda farklı işlediği ölçülebiliyor. Gerçi bu örnekte özel görelilik kuramı yanında genel görelilik kuramının da öne sürdüğü önemli bir takım düzeltmeler var. Ama yapılan deneylerden elde edilen sonuçların her iki kuramın öngördüğü değerlere uygun olduğu bulunmuş. Küresel yer belirleme sisteminin önemli bir parçası olan GPS uydularındaki saatler de dünyadaki saatlerimizden farklı bir hızda işliyor. Yer belirleme işlemi çok hassas zaman ölçümü gerektirdiği için de bu uydulardaki saatler düzenli olarak ayarlanıyor. Dolayısıyla bu uyduları özel ve genel görelilik kuramının sonuçlarının sürekli sınandığı, hiç bitmeyen bir deney gibi de düşünebiliriz. Parçacık fizikçileri de zaman genleşmesi etkisini sürekli sınamakta. Bazı parçacıkların yaşam süreleri çok kısadır. Örneğin müyonlar ortalama 2.2 mikrosaniye içinde bozunurlar. Bu süreci parçacığın içindeki bir saatin işlemesi olarak da yorumlamak mümkün. Parçacığın yaratıldığı anda bu saatin çalışmaya başladığını düşünürsek, bozunma gerçekleştiğinde iç saat ortalama olarak 2.2 mikrosaniyeyi gösteriyor. Eğer müyon bize göre hızla hareket ediyorsa, bu iç saat bize göre daha yavaş çalışır. Dolayısıyla parçacığın yaratılıp bozunduğu süreç içinde müyonun iç saati ortalamada aynı değeri gösterir. Ama bizim saatimiz daha uzun bir süre ölçer. Kısacası eğer parçacık hareket ediyorsa bize göre ortalama yaşam ömrü de uzar. Uzaydan dünyamıza gelen yüksek enerjili kozmik parçacıklar, atmosferin üst tabakasında atomlarla çarpıştıklarında çeşitli yeni parçacıkların ortaya çıkmasına neden olur. Bu parçacıklardan birisi de müyon. Çarpışma yüksek enerjili olduğu için de müyonlar yüksek hızlarla, ışık hızına çok yakın hızlarla hareket etmekte. Atmosferin üst tabakalarında yaratılan bu müyonların nasıl olup da yeryüzüne ta deniz seviyesine kadar indiklerini açıklayabilmek için zaman genleşmesine başvurmak gerekiyor. Aksi takdirde eğer zaman genleşmesini dikkate almazsak, müyonlar yaşam süreleri içinde ortalamada ancak 660 metre yol alabilir. Bu durumda da müyonların büyük çoğunluğunun deniz seviyesine ulaşamadan yolda bozunması gerekirdi. 1940'larda yapılan bir deneyde bu müyonların akısı deniz seviyesinde ve bir dağın zirvesinde ölçülmüş ve bu akıların çok farklı olmadığı görülmüş. Dolayısıyla dağın zirvesi seviyesinden geçen müyonların çok azı yolda bozunuyor. Büyük çoğunluğuysa deniz seviyesine kadar inebiliyor. Böyle bir sonuç ancak zaman genleşmesiyle müyonların ortalama yaşam